Merhaba arkadaşlar, Mahir Derviş kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Bugün sizlerle Redmi Note dokuz kırıyoruz. Hoş geldiniz. Başlayalım. Arkasını biz kırdık. Tut Mahir. Olmuyor. Yüksek bir yerden atalım deneyelim. Gelin bizimle beraber. Bunu atın. Bir işe yaramaz. Onu alacağız bu arada.
Hı hı.
Gel Mahir.
Anakartı Allah, anakart lazım olur.
Mahir.
Anakart lazım.
Anakart o. Attığım anakartı şöyle. Bekleyin. Biz şimdi hemen yüksek bir yere çıkıp size göstereceğiz. Şimdi yüksek bir yere çıktık, atıyoruz. At. Bir şey patladı. Evet, ee, burada attık. Sen bir şey patladı gibi gördün de bir şey yokmuş. Şu anda bir şey gözükmüyor. Şunun dokusu çok iyi ya kanka.
Harbiden çok güzel. Telefonu takipçilere hediye edecektik de şansa düşününce patladı işte. Biz de kırmaya karar verdik.
Gelin. Ah elim.
Ver bir de ben atayım.
Gel gel. Bekle ben konuşacağım. Arkadaşlar gel. Abi ekran çatlamıyor ya, şaka gibi.
Ver.
Var gel. Gel sen. İyi çek. Görüntüyü iyi çek. Gelin şuraya şeye vuralım. Tele vuralım. Görüntüyü iyi çek lan. Şu bisikletten bir. Ha ben bunu burada kırarım. Ha, abi.
Ne oldu?
Ben bunu burada kıracağım.
Eski telefonların kalitesi deriz arkadaşlar. Ver bana.
Kanka eski değil ki. Redmi Note dokuz. Kanka ben bunu kıracağım ya.
Red bile Ver ver bana.
Getir. İyi çekim yap.
Ver iki dakika.
Bisikletten bir. Bisikletten bir. Harbi lan kırılmıyor. Hiçbir şey yok ekranda arkadaşlar. Bisikletten bir. Kayıtta değil mi?
Kayıttayız.
Abi hiçbir şey yok ya.
Oğlum sen kırmayı bilmiyorsun. Ver bana.
Harbi hiçbir şey yok şu an telefonda. Verir misin telefonu?
Bana bırak.
Ya kanka çekemiyorsun.
Şimdi
Çekemezsin. Ver şunu.
bana şey ver.
Evet vur. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Biraz.
<laughs> Göster telefonu. Evet şu anda hiçbir şey yok telefonda.
Bir daha bir daha vurayım.
Vur. Vur. Bakayım. Ver.
Oha oğlum hiç.
Telefonu kırıyorsun.
Biz de biz, biz pahalı eşyalar Oha arkadaşlar gram bir şey yok.
Abi hiçbir şey yok ya.
Ver oğlum.
Arkadaşlar bir dakika. Kanka bu ekran mı değil mi?
Belli değil.
Gel.
Ver bir bana.
Gel. Biz bunu demire bir yere düşelim.
Arkadaşlar hiçbir şey yok.
Bana bir daha ver.
Kanka şöyle vursak ne olur ki? Sert zemine fırlatak kanka. Gel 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 gel.
Fırlat bakalım.
Şeye gel.
Telefonu tarlaya düşürme sakın. Sert yere attık.
Dur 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 dur. Şuna. Lan hiçbir şey yok.
Kırılmış.
Kırılmadı kanka. Ananı acını.
Telefonun şurasını patlattık. Versene.
Lan dur bir lan. Hiçbir şey yok dedim. Şuraya baktım. Bir köşeye baktım. Köşe gitmiş abi.
Arkadaşlar.
Kanka ama çok kaliteli değil miymiş?
Evet, çok kaliteli ekranı var. Ver bir bana iki dakika bakayım ekranına.
Dur bir. Kanka şeyi çıkmış ekrana.
Ekranı yerinden çıkaralım mı?
Arası patlamış. Kanka çok iyi.
Ver ekranı yerine.
Kırılmaz cam yok burada kanka.
Bir de öyle var.
Yok yok çıkartmayalım kanka. Kanka şöyle parça çıktı.
Şöyle. Abi, o piksel işte galiba. Ver bana.
Bırak bir. Kanka içindeki katmanları göstereceğim arkadaşlara. Ama şimdi değil.
Arkadaşlar red.
Full kıralım.
Arkadaşlar da hangi telefon parçalamamızı istiyorsunuz yorumlara yazın. Maddi açıdan da bizi düşünün.
Aynen arkadaşlar.
Abo.
iPhone yazmayın arkadaşlar.
iPhone altı ile parçalamayacağız.
Oo, yan full gitmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar yana full götürdük.
Yan full.
Bana ver.
Kanka eline bakmasın. Kanka ben biraz daha bir kıracağım.
Derviş ver.
Oo, sert baksana.
Ayak kırk iki numara değil mi? <laughs>
Yarısı kırıldı.
Tamam. Ver şimdi bana telefonu.
Dur kanka. Dur kanka.
Telefon mahvoldu.
Kanka şunları çıkmış. Dur be, dur be, dur be.
Şey ver. Arkadaşlar geçen sefer Casio saat parçaladık. Bu sefer de Redmi. Sü
O Casio saati izlemediyseniz yukarı linkini koyacağız.
İzleyin. Koyamayım. <laughs>
Koyarım ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefon yarısı gitti.
Telefon G G.
Gelin şimdi.
Telefonu şimdi bana ver. Bana ver.
Gelin şimdi.
O, o bizim malımız değil ama ver. Tamam kırdın kırdın kırdın.
Tamam ama bak böyle yerlere vurunca çatlamıyor.
Bak göster bakalım.
Çatlamıyor dedik. Telefon açıldı arası. Dur be. Kanka bir çekme elimden, sadece kaydan. Arası çatladı. İçinde bir tane daha demir katman var. Biz ah bak çatırtıyor çatırtıyor.
Demir de öyle o piksel o. Oh, A S M R.
Sus bir sus bir.
Bir şey sesini getir A S M R.
Arkadaşlar bunu full kıracağız. Bunu full kıracağız.
Ver bir iki dakika bana ver.
Ha ah sana salıyorum. Ver kamerayı ver.
Kamerayı ver bana.
Evet Mahir. Tipi çok güzel arkadaşlar Mahir'in. Hadi Mahir. Tamam kanka ver, sıra bende ver.
Ver şimdi. Dur bekle.
La bakır çıktı içinden.
Arkadaşlar şimdi ekranı ayıralım.
İçinden bakır çıktı. İçinden bakır çıktı.
Ekran tehlikeli şu an.
Ayırmayacağız. Tut. İçinden bakır çıktı, oraya alalım.
Orayı göstererek.
Uuu, ekran şu an çatlattık. Gelin arkadaşlar.
Ekranı mahvettik direkt arkadaşlar.
Oo, ekranın içinde ekran varmış.
Ekranın içerisinde şey var. Bu mesela
Kanka bu gerçek cam. Kanka içinden bir sürü cam çıkıyor lan. Gelsene bir.
Arkadaşlar eski telefon ikinci kattan aşağı düştü.
Dostlara. İkinci kattan aşağı düşüyor, hiçbir şey yok. Atıyorum kanka.
At bakalım. Telefon, telefon.
Ortadan ikiye ayrıldı.
Hop, telefon ortadan ikiye ayrıldı arkadaşlar.
Kanka bu ne? İkinci kattan düşünce iki kere böyle oluyormuş demek ki.
Arkadaşlar altı abonemiz var ama biz yılmadık, gittik. Kanala dehşet para harcıyoruz.
Kanka bunun önü nere, arkası nere?
Bu telefon sekiz bin lira falan.
Kanka şura yamulmuş.
Evet. Bu telefon sekiz bin lira falan arkadaşlar.
Aynen sekiz bin lira. Böyle kolay kazanılan bir para değil arkadaşlar.
Ve de biz YouTube'dan daha para kazanmıyoruz.
Arkasında böyle demir var. Bu arada bunun içinde bir sürü katman var. O katmanları size göstereceğim. Ama göstermeden önce şu kasasını bir kıralım.
Kasasını kırmamız çok zor.
Ekranı ekranı sonra yapacağız.
Ekran.
Kasayı kıracağız arkadaşlar.
Kasayı orada kırma bak.
Kasayı kıracağım oradan. Ortadan ikiye kıracağım. Gelin kasayı üçüncü kattan atarsak ne oluyor izleyelim. Onu sal, onu sal. Onu sal.
Direkt merdivenlerden on ikinci kattan aşağı bırakalım mı?
Harbi lan ekranı. Kanka niye ilk başta söylemedin ki? <laughs> Kanka kaydı durdur, biz on ikinci kata çıkıp gelelim. Şu an asansörle on üçüncü kata çıkacağız.
on iki.
on iki. Yok kanka on üç.
on üç de var, doğru.
Ee, şimdi bu kaydı durduralım.
Bir dakika durduralım.
Arkadaşlar şu an asansördeyiz.
Arkadaşlar
Ee, bunu direkt aşağı atacağız kasayı. Ekranda atacağız, ortadan ikiye mi bölünüyor? Neler oluyorsa olsun. Keşke videonun ilk başında on ikinci kattan aşağı atsaydık. Düşünemedik arkadaşlar.
biz malız.
Lan mal mısın çocuğum?
<laughs> Şaka arkadaşlar.
on ikinci kata çıkıyoruz.
Biz ultra mega zekalıyız.
Bekle, bekle, bekle.
Abi Allah aşkına altı abonemiz var, gidiyoruz. Şimdiden bir dokuz bin lira telefon, dokuz bin lira uçak ediyoruz.
Aynen. Gel kanka.
O Casio saat bin lira. Tamam.
Şimdi buradan bir yukarı merdivene çıkalım.
Şimdi bir bakalım. Ya hiç kimse olmadığına dikkat edelim.
Şimdi kaydı bana verir misin?
Kaydı dur dur ben de dursun.
Kamerayı
Sen atacaksın ya zaten.
bir şey göstereyim. Kamerayı.
Arkadaşlar bakın bu on iki bir.
Sıkı aşağıyı göstermiyorum.
Ne?
Aşağıyı göster. Kaç kat olduğunu göster. Tam on üç kat.
Korkuyorum tabii.
Telefonu iyi tut. Tam on üç kat arkadaşlar. Şu an gözükmüyor aşağısı. Şimdi atıyorum. Beni çek. Tam beni çek. Korkma. Şimdi ilk önce kasa. Aşağıdan sonra emin oluyoruz. Attım.
Hemen koşup alalım.
Devam ediyoruz. Şimdi parçaları... Aha! Telefon şu an sekizinci kata düşmüş on üçüncü katta. Bunun diğer parçası ışığı yak, ışığı yak, ışığı yak, ışığı yak. Bu kasa. Bu kasa. Işığı yak kanka. Işığı yak.
Evet arkadaşlar, burada kasa var. Kasada bir şey yok. Kasayı tut. Aşağı doğru iniyoruz.
Kasada bir şey yok, ekran yok.
Aşağı doğru iniyoruz.
Ekran çünkü ortadan ikiye ayrıldı diye gördüm ben.
Aa, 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 ekranın bir parçası. Elleme kanka, elleme.
Abo.
Ayna gibi. Kanka bak, bir burada. Üç, üçlü var şurada lan. Kanka bu ne? Kanka. Kanka bu ne lan? Görüyor musunuz?
Telefon.
Ayna gibi. Tut bunu. Parçaları topluyoruz.
Evet, şu kadardı.
Evet arkadaşlar, şurada üçlü, üçlüyü de aldık.
Hala altı yedinci kat.
Şu ışık bir ışık bir açılsın. Işık bir açılsın. Heh. Kanka şöyle bir tane daha ayna var. Şöyle bak, şu direkt ana arayüz biliyorsunuz.
Ama bu kart direkt. Piksellerini full kırmışız.
Oo, iç, kanka bu ya.
Pikseller var.
Şu piksel ışığı açın. Pikseller. İçinde bir sürü şey var. Piksel var şu an. Göz, gözükmüyor. İçinde bir sürü piksel var. Öyle.
Oha, Q R kod mu şu?
Arkadaşlar bunu da aşağı atıyoruz.
Şu Q R kod.
Yedinci kat.
Yani şu
Yedinci kattan aşağı bunu da atıyorum. Tamam atın. Elimizdeki parça.
Q R kod buldum şu Q R.
telefonu bana ver. Telefonu bana ver.
Elimizdeki parçanın hepsini atın. Tamam kanka.
Mal mı?
Git. Korkma kanka, korkma.
Mal niye yapıyor?
Bunları gidip alacağız.
Niye yapıyorsun?
Tamam kanka.
Ver bana telefonu.
Kanka korkma. Uzaktan yürüyorum bak oraya, o tarafa. Gidiyoruz.
Parça.
Aa, bir parçası burada. Bunu al kanka. Bunu al. Şimdi parçaları toplayıp aşağı iniyoruz.
Bunu aşağıda Derviş. Derviş.
Hı.
Borcumu ödedim beni,
Aa, aa. Ya Mirza atma atma.
Atsın o zaman.
Toplayıp aşağı iniyoruz. Topla onu.
beni depoya gösterecek misin?
Yakında evet. Evet.
Hayır, verdin ya parayı.
E, paranın hepsi iki yüz elli T L değildir ki.
Yok.
dokuz bin T L.
Ya he he. Yavuz'un kaç lira borcu vardır? Bekle. Yazıyorduk biz. Bekleyin mi? Kanka aha parçayı gördüm. Arkadaşlar üçüncü kata indik şu an. Üçüncü kat gördüğünüz gibi. İnmeye devam. Bir parça. Oy! Topla topla Mirza, topla parçaları. Kanka. Ekran direkt ayrılmış. Bunu al kanka. Kanka burada da bir parça daha var.
Oğlum bir metal mi bir versene.
Böyle ayna gibi. Ha bunları da al, aşağı ineceğiz. Tamam mı şimdi? Aşağı doğru iniyoruz.
Metal mi lan bu?
Metal asansöre bin.
Ha.
Aa, kasa yok, kasa yok.
Şu an ikinci kat asansörü değil. Kasa aşağıda işte, onu almaya gidiyoruz.
Kasa bayağı düşmüş oğlum.
Gidelim onun parçalarını da toplayalım diyecektim de buraya parçaları düşmüş.
Kasanın parçaları.
Alma kanka.
O ne lan, YouTube videosu mu çekiyorsun?
Lan kasa, evet. YouTube'dayız. Lan kasayı bulduk. Aşağı inelim, belki belki başka parçaları da vardır diyeceğim de kasa ayrılmış. Bu ne kanka?
Kasa mahvolmuş.
Kasayı tut. Aşağıda bütün parçaları detaylı çekim ışık incelemesine gideceğiz.
Yürüyün, detaylı çekim ışık incelemesine gidelim. Arkadaşlar bekleyin. Evet. Evet, şu an detaylı incelemedeyiz. Gördüğünüz gibi böyle bir kasamız var. Arkalarını göstereyim. Bir de mirzah var.
Şimdi bir bunu parçalayayım mı şöyle?
Ondan sonra kanka hadi parçala parçala.
Parçalama lan bana bak. Ben kullanamıyorum.
Böyle bir kasamız var. Kasa zaten içinde şey kartları falan vardı. Onları önemsemiyoruz.
Oo, oo oğlum bunu.
Oha Q R kod.
Kanka onları ayırsana, bir sürü şey çıkar onun içinden.
Ah.
Şurada Q R kod var.
Şimdi bunları satalım mı?
Evet.
Q R kodu okutmadınız mı?
Burada buralarda da var.
Arkadaşlar bunları satalım mı şimdi parçaladığımız eşyaların bazılarını?
Oğlum ben denizden topladım tat.
Arkadaşlar parçaladığımız parçaladığımız eşyaları size gönderebiliriz belki.
Anakart mesela.
Abone olup yorum atıp beğenirseniz size topladığımız parçalardan birer tane göndereceğiz.
Kırayım mı?
Paramparça ettik zaten.
Zaten altı abonemiz var.
Bekle kırayım.
altı abonenin altısına da eğer yorum atıp beğenirlerse gönderiyoruz.
Oha bu çok güzel kırılıyor ben.
Çok iyi rahatladı ses.
Ben kıracağım git. Ben kırıyorum bunu.
A S M R.
Ben bunu kırdım.
Sessiz olun.
Tamam.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bir sonraki ürünümüz ne olsun? Hmm. Bir de
Bye bye.
Yorumlara yazmayı.
tum tum titim tum.